Türkiye'nin en çok vurgun yapan kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Buğra. Bugün 15.000 TL'lik bir kasayla yine Sweet Bonanza'da sizlerle birlikteyim. Malum durumlar, dünkü yayında gayet güzel 400 binlerin üzerinde vesaire çıktık. Çok güzel geçirdik ayımızı. Yeni aya geçiş yaptık. Bugün ayın ilk günü ve bakalım ayın ilk vurgununda ne yapacağız ya da vurgunu yapabileceğiz mi yoksa geçen ayın intikamını çok ağır mı ödeyeceğiz? 50x ile başladık ama berbat bir 50x. Geçen ayın intikamını çok kötü mü alacak oyun göreceğiz. Bilmiyorum. Umarım ilk seçenek olur. İkincisi başımıza gelmez. Ne güzel artıda gidiyoruz. Artıda devam edelim. Bu arada arkadaşlar izlenmelerimize bakıyorum, beğenilerimize bakıyorum. İzlenme sayımıza göre beğenilerimiz çok düşük. Videolarımı izlemekten keyif alıyorsanız, yayınlardan keyif alıyorsanız, beni seviyorsanız, beni izlemekten keyif alıyorsanız, tabii ki beğeniyorsanız, yani hoşlanıyorsanız lütfen bir beğeni atmayı unutmayın. Beğenmiyorsanız da tabii ki beğenmek zorunda değilsiniz. Destek olan arkadaşlarıma şimdiden çok teşekkür ederim. Ellerine sağlık, elleriniz dert görmesin arkadaşlar. Destekleriniz benim için çok önemli. Teşekkür ediyorum. Jelibon tekli kalmasaydı çok güzel olacaktı. Ne yaptık? 3800. Sıkıntılı. Evet, başladı Buğra'nın mesai. Aybaşı mesaisi. Saçma sapan işlerle bizi bekliyor. 4200. Neymiş bu? 8'de devam. Girelim oyuna. Hadi buraya güzel bir oyun. Hadi buraya güzel bir oyun. Var mı çarpanın? Yapma. Hadi buraya. Lan mikrofon gidiyordu. <laughs> Güzel. Fena değil. Fena değil. Güzel uzattı da. Ya uzatma elleri dediğim gibi ya. Uzatma elleri eskisi gibi kar değil. Mavi veriyorsun, karpuzu veriyorsun. Çarpanımız zaten var. Güzel bir ödeme aldık buradan. Harikasın oğlum. Harikasın oğlum. Güzel. Güzel. Bu bizi kurtarır. Bu bizi çok rahatlatır. 10 numara hale getirir canım. Muzun var mı? Güzel. Devamın var mıdır? Karpuz belki. Güzel. Güzel aga. Güzel. Bunlar güzel hareketler. Bunlar şık paslaşmalar. Gayet güzel. Devamın olsun. 9 tane spinimiz var canım. Burayı ödemen lazım. Şimdi kasayı uçuruyoruz. Kasayı uçuruyorken acaba dünkü gibi mi yapsak? Dünkü yayındaki gibi mi yapsak? Canolar. Sizce? Dünkü yayında ne oldu diye soranlar olacaktır. Dünkü yayında arkadaşlar 60 binle başladık. Ufak tefek teknik arızalar yaşasak da gene de birlikteydik saat 12'de. Oy, oy.
O ne öyle? Güzel. Güzel. 49. Güzel oğlum. Ya bahsettiğim muhabbet bu ya. Atın intikamı olmadı. Güzel abi. Ne diyordum? Dün 300'ün üzerinde kapattık. Gayet başarılı güzel bir yayındı bizim için. Bugün gene saat 12'de bu haftanın son yayını var arkadaşlar. Kaçırmayın derim. Gayet güzel keyifli anlar yaşayacağız tekrardan. Yayında canlı canlı bayağı katlıyoruz. Bu ay liderliği elden bırakmadık. Her yayında katladık. Hiç kaybımız olmadı. Geçen ay bayağı mesela kaybediyorduk. Bu ay full artıda geçtik. Galiba artık bir şeyler düzeldi. Şansımız yerine geldi diyelim. O yüzden siz de akşam saat 12'de yayına bekliyorum canlar. 56 bin lira yaptık kasayı, güzel. 9'la devam. Güzel. Güzel katladık be. Hızlı katladık. En azından güzel başladık. Uğraştırmadı, yormadı kendine. Şöyle ufak ellerle bir tık vites küçültüp bu ödemeyen ellere ekart etmeye çalışacağım. Ödeyecekse 9'dan öder zaten. 9'da az bir alım değil. Ama aşırı risk almak istemedim. Büyük ellere hemen geçiş yapmıyorum. Ondan sonrasında ufak ufak büyük büyük vurmaya başlayacağız. Bakalım bakalım. Saat 12. Arkadaşlar yayın saat 12. Unutmayalım. 12'de YouTube'da toplanıyoruz ve yayına giriyoruz. Aynı zamanda da yorumlar kısmında sabit olarak Telegram ve Discord linklerim var. Telegram'a ya da Discord'da hangisi sizin için uygunsa katılarak yayınlardan siz de haberdar olabilirsiniz. Orada yayınlarımı paylaşıyorum. Yayın öncesi, yayın sonunda sohbetlerimiz de oluyor. Oralara da katılmayı unutmayın diyeyim. Güzel yani zarar eliydi ama öyle çok büyük bir zarar yazmadı. Ödemesine göre ekarte edilir. Güzeldi. Güzel, gayet başarılı. 7000 lira hatta 7200, şöyle bir 1800 lira zarar yazdık. Olur o kadar. Sıkıntı yok. 50.000 lira ödeme aldık abi. 1800 liraya gözümüze gelmez. Şöyle büyüttüğümüz ellerden birine giriş yapıyoruz o zaman. 14.000 TL ile oyuna giriş yaptık. Hadi bakalım. Eriklerimiz geliyor. Elma, üzüm bir şey lazım. Güzel. Elma gelirse yeşil aldık. Ama elma gelmedi. Elma yeşil gelseydi 10 numara komboydu burası. Çok güzel ödeme alacaktık. Bak bir tane sembol ya. Bir tane sembolle nasıl kesiyor görüyorsun değil mi? Hadi baboli. Zarar el olmamalı bu. Muz. Hiçbir şey ya. Çok kestin. Uuu, çok kesiyorsun. Çok kesiyorsun. Belki alımı çıkartırız ama kar yazar mıyız bilmiyorum. Her an her şey olabilir, belli olmaz ama hiç böyle kar yazacak bir tavrım da yok açıkçası.
Hadi aslan. Ne diyor ne diyor işte. Çok güzel eldi ya. Çok güzel eldi, heba etti. Çok güzel eldi. Diyorum ya, o combo bizi kurtarırdı. Bir tane elma vermedi ya. Neyse. Hayallerle yaşamanın esprisi yok. 18 ile devam. Hayallerle yaşayan gerçekler çok üzüyor arkadaşlar. O yüzden hayallere bir ara, gerçeğe devam. Boş dönmeden güzelce ne? Bana iyiden iyiye kasa yükselttirecek bu. Ben size söyleyeyim. Bastıracak bana. Bak böyle kesecek, kesecek, kesecek. Bastırtacak. Böyle bir yol ayrımına getirecek bizi. Ondan sonra Buğra burada stres altında tamam mı devam mı mücadelesi verecek abi. Oo, çok güzel geldi. 1400 takla. Ama oyna be paşa be. Oyna be paşa. Tekte be. Alım çıktı. Tamam, alım çıktı. Güzel. Var mı? Yok. Ekranlar çok güzel ama karman çorman abi. Karman çorman. 20 ile devam. Oo, yok. Bu kadar büyükten vurmaya artık bir yerde patlaman lazım ya. Bizi bir uçuşa geçirmen lazım be Cano. Hadi bakayım. Başladık yani. İlk spin boş, ikinci spin düşük takla. Hep mi aynı olur ya? Kestin yine. Kesme. Spam atma. <laughs> Ver muz. İki mavi araya. Güzel. İki mavi şimdi. Ver artık. Üzüm. Üzüm gelemez gerçi. Üzüm kapanmış ama güzel. Fena değil. Güzel. Alım çıktı. Gayet güzel. 8000 lira karımızı koydu. Gayet başarılı. Jelibon be. Güzel. Mavi de geliyor peşine. Muz, üzüm. Hayır. Olsun, çarpan güzel. Çarpan şahane güzel. Böyle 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 böyle. Biz uçarız ki canım. 4 spin kaldı. Yapar mı bir 100.000 lira be? Yapar mı be? Oy ya, oyunda var ya. Oyunda var potansiyel de. Yine de insan tedirgin olmuyor değil. Var mı bir şeker ver bari be. Çarpan da olurdu aslında kral be. Güzel taklaydı.
Burayı oynadık mı? Yani son spin ödemeleri güzel olur. Hadi bakayım. Aynen, çok güzel oldu. Güzel. Genel anlamda çok güzel. 94 bin liradayız arkadaşlar. 94 bine çıktık. Bunu bir yüzün üzerine atmaya uğraşalım mı? Acaba? Hata mı olur? Evet, siz beni izliyorsanız arkadaşlar siz burada durun. Ben devam ediyorum. Siz burada aldınız mı kaçın. Kar cebinize yapışsın. Boş verin. Ben şunu bir yüzün üzerine atmaya çalışacağım ya. Ya 30 değil 35 verse 100 üstü zaten. <laughs> Ama 30'u kaybedersek çok büyük arıza. Toparlamak için çok uğraşırız. Alınabilir bir risk mi? Alınabilir bir risk benim gözümde. Hadi. Ya bunlar nasıl taklalar oğlum? Dalga mı geçiyorsun ya? Ağır bitirecek abi. 30 bize ağır bitirecek. Ver şunu 100x lan. Kurtarır mı çarpan burayı? Sanmıyorum ama. Aynen kurtarmadı ama zararı az oldu. İyi. İyi, güzel. Ya 5000 lira. 5000 lira istedik, 5000 lira zarar ettik ya. Bak kaç aldım. Oy. Patlamaman lazım. Patlamaman lazım. Patlarsan yeniden başlayacağız abi. Her şey sıfırdan başlayacak. Berbat bir şey olacak bizim için. Aldık riski de. Bakalım. Ya çok 40 ödese bile okeyim. Ya 10.000 lira zarar yazarsa okeyim. 80'de bırakırım. Ama full zarar ederse çok büyük sıkıntı. Güzel takla, güzel ilerliyor. Çarpan da iyi. Hadi bir şeyler. Güzel. 1725 takla. Çarpanı kes. 47. Güm. 81. Helal oğlum. 90 130. Güzel. Tamam, attı 100, 130 ya. Attı 130. 100 üstü 100. Daha buradan sonra gitmem üstüne. Yeter. Kafi. Gayet başarılı. Gayet güzel. Kaç spin? 7 spin. Hadi be. Hadi be. Var 200'ümüz. Hadi be. Aldık 200 çıktık oğlum hadi. 100 kaçtı. Oy. Bırakacak. Bırakacak. Saldı oyunu. Tamam. Aha. 2500. Atsana çarpan oğlum. Tamam arkadaşlar, oyun aldığın aldın çık diyor. Burada bırakıyorum. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.